Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben JJ. Bir önceki yaptığım videoda aldığım sizin çok güzel tepkileriniz için teşekkürler. Yorumlarda hepinize teker teker yazamadığım için bu videoda hepinize teşekkürlerimi sunmak istedim. Evet, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda evde oturmuşken kendimi arattım Google'da ve bazı insanların merak ettiği bazı şeyleri gördüm. Onlara cevap vermek istedim. Millet beni iki şekilde aratıyor. Bir tanesi JJ Moriasi, bir diğeri de Joel Moriasi. Joel Moriasi. Evet, Twitter kullanıyorum. Aklımdan geçen saçma sapan fikirlerimi paylaşmak için kullanıyorum. Her gün neredeyse tweet atıyorum. Joel Moriasi age, yani yaş. <laughs> Hatta altındaki zaten yaş yazıyor. 3YBT videosunda bir zamanda birileri bana 42 yaşında olduğumu söyledi. O şaka bayağı devam ettirildi. Şu an 31 yaşındayım. 42 yaşında değilim. Joel Moriasi Instagram. Instagram'ım var Joel Moriasi olarak. Joel Moriasi kimdir? Evet, bu adam. <laughs> Who the hell is this guy? Bu adam kimdir? Joel kimdir sorusu. Bu videonun sonuna kadar izlersen hakkımda çok şey öğrenmiş olursunuz. Joel Moriasi sihirli annem diye aratan varmış. <laughs> Benim ile sihirli annem alakam yok. <laughs> Sadece Mikele'nin 3YBT üyesi olarak yanımda oturuyor. Sihirli annem muhabbetleri geçiyor. Benim ve sihirli annem alakam yok. Joel Moriasi TRT. Evet, ben TRT World'de çalışıyorum. Joel Moriasi nereli? Kenyalı. Joel Moriasi Black Panther. Evet, Black Panther çıktığında filmi Kara Panter. Çok sevinmiştim. Afrikalıların farklı bir şekilde gösterilmesiyle alakalı bir sevinç idi. TRT World'de konuk olarak gittim ve bunun hakkında konuştum. JJ Moriasi bir bakalım mı? Farklı. JJ Moriasi yaş söyledim. Instagram'ı, yaşı kimdir? Biyografi az çok anlatım. Doğum günü tamam söylüyorum 5 Mart. Bunu dediğim zaman herkes aa balıkmış, duygusalmış. Evet, duygusalım. Ama ben hiçbir zaman hayatımda burçlara hiç inanmadım. No. Yok. İstediğin kadar inan, ben inanmıyorum. Ve bunun hakkında en nefret ettiğim şey şu. Onun burcu öyle. O yüzden o öyle davranıyor. Özellikle kötü kötü davranışları burçla savunması beni sinir ediyor. Türkçe ve Türkiye ile en geç tanışan siyahisi. Gerçekten çok naif, sakin. Oh my god. Oh my god. Öyle miyim ben? Sakin, olgun eleman. Diğerleri bazen çocuklaştığında ortamı güzel <laughs> dengeliyor. Arada sağlam espriler çakıyor. Gözlerinde farklı bir pırıltı ve Var, hatta masumiyet var. Abarttım mı? Evet. O kadar da değilim yani. O kadar da masum değilim. 7 aylık bir aradan sonra Türkiye ve 3 yabancı bir Türkiye geri dönüyor. Memleketine, bir aylığına gidip uzun süre sessiz soluğu <laughs> çıkmayan JJ'nin gelmemesi sebebi vize alamamasıymış. Tam vize alamamak değildi aslında. Belge karışımı diyeyim yani. Detaylarına inmeden bazı belgelerin alışverişinin karıştı. Bir süre sonra bunu çözdük ve hatta Kenya'da güzelce güzelce tatil yapmış oldum. Türkiye'nin en sevilen Kenyalısı. <laughs> Öyle bir şey var. <laughs> Teşekkürler. 3 yabancı bir Türk ve kendi YouTube kanalı dışında daha güzel işler yapan insan. Son olarak Kompüter isimli YouTube kanalına konuk olmuştur. Uzun zamandır ortalarda yoktu. Özleyen şuradan hasret gidebilir. Enerjisi ve gözlerini çok beğendim. Ya şimdi narsistlik oluyor ya biraz. Kendimi böyle okuyup ne bileyim başkası okusa utanırım. Kendimi okumamı biraz şey oluyorum. Değişik hissediliyor. Enerjisi ve gözlerini çok beğendim. 3 yabancı, 3 YBT ekibinin Kenyalısı. Aslında anlatacak çok şeyi var gibi ama kendini doğal olarak pek iyi ifade edemiyor. <laughs> Ancak ekibinin içinde en fazla ısındığım kendisi oldu. Eyvallah. YouTube'da kanalında da çok güzel içerikler paylaşıyor. Özellikle KARANLIKTA HERKES EŞİT ile gönlümü fethetti diyebilirim. Yolu açık olsun. Teşekkürler. Evet, güzel konuya değindi. Karanlıkta diyalog ile alakalı bir video yaptım. Benim kanalımda en sevdiğim video diyebilirim. Ama benim kanalımda böyle bir şey oluyor. En sevdiğim, en çok uğraştığım videoları izlenmiyor. En az uğraştığım, en saçma sapan videolar izleniyor. Lütfen uğraştığım videoları izle. Kendisi tanımam, takip etmem fakat sesini paylaşmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Thank you very much. Teşekkürler. Türkiye'de yaşayan bir siyahi. Evet, bu kadar yeter. Zaten yok fazla. Evet, YouTube'da çok daha şey var. İlk çıkan şey kaç santim? Bu muhabbeti çok fazla yaptım. Bu soruyu sormanın ne kadar saçma olduğunu herkes farkında. İlk zamanlardaki gibi şu an sorulmuyor. Güzel oldu yani, kimse sormuyor ama en çok bu şekilde aratmışım yani. Tüh. Neyse. JJ Moriasi Rap. Rap seviyorum. Benim kanalımda en çok izlenen videolardan bir tanesi. Rap yaptığım video. Ceza'nın Sus Pus. Bir sonraki sorunun cevabı geldi zaten. Hip hop hakkında bir show geliyor sizin için. Takipte kalınız. Kaçırmayınız. Çok yakında. JJ Moriasi şarkı. Benim iki tane şarkım var. İkisinde de benim ses mühendis arkadaşımın Dino yaptığı şarkılar. Bir tanesi 2018'de yaptığımız Bizi Bulamazlar. Açalım ya.
<laughs> Let's watch this thing. Patlayasım var. Yemin patlayasım var. Hayret patlayasım var. Onu anlayamazlar. Şarkıyı aratıp tamamını izleyebilirsiniz. Joel Moriasi blog. 2012'de blogum vardı. İngilizce bir blog ve orada bir aşk hikaye yazıyordum. O hikayeyi şu an bitirdim. Sizin yardımıyla düzgün Türkçe'ye çevireceğiz. Yani beraber. Crowdsourcing. İlk ben çevireceğim. Söylemek istediğimi size anlatacağım. Ondan sonra çevireceksiniz. Benimle beraber. Ve bunun için bir Instagram sayfayı başlattım. Renksiz Lale. İlginizi çekiyorsa, yazmayı seviyorsan lütfen takip et ve bu muhabbeti orada devam ettirelim. Joel Moriasi izliyor. Bu ne? Hakikaten bunun hiçbir fikrim yok. İzliyor. Oh my God. Açık açık ve net söylüyorum. O zamanlarda reaction, tepki videoları yapmak popülerdi. Ben de saçma sapan reaction tepki videosunu yaptım. Bunu izledikten sonra, yani birkaç ay izledikten sonra çok cringe oldum ve bir daha böyle bir şey yapmayacağımı söyledim kendime ve yapmadım. Oh my God damn. Joel Moriasi Gaziantep. Gaziantep'e gittim. Kenya'da yaşamış bir Türk'le karşılaştım. Sürekli ben size anlattığım şeyleri bir Türk tarafından duymak da güzel. O yüzden o video çektim. Joel Moriasi Blackface. Video başladığında bahsettiğim ırkçılıkla alakalı yaptığım videoyu. Joel Moriasi kimdir? Sanırım arattığınızda neyi merak ettiğinizi bu videoyla cevaplayabildim. Yeni şeyler de paylaştım sizinle. Sorularınız varsa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Belki onlarda da cevap veririm. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.